Sevgili takipçilerim, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra, yani bir haftalık bir ara verdik. Videolarımızda biraz yoğundum. Sizlerle bugün yeni bir çiçek çalışması yapacağız. Yine tesbih yapıyoruz. Çiçeğimin modeli budur. Bu çiçeğimi yapacağız sizlere. Tesbih boncuklarım da bu. Buna yapacağım çiçeğimizi. 3 aşamalı, 2 katlı olan bir çiçek. Bakın şöyle. 2 katlı bir çiçeğimiz bu. Altında bir katımız daha var ve bir de borumuz olacak böyle. Şimdi çiçeğimize hemen başlayalım. Yapım aşamasını sizlere göstereyim. Nasıl yaptığımıza başlıyoruz. Hemen başlayalım. İplerimizi bu sefer polyester ipler kullanıyorum. Polyester iplerle yapıyorum çiçeğimizi. Tabii ki numaralarını da vereceğim bir sonraki videomuzda inşallah. Şimdi hemen her zamanki gibi halkamızı yapıyoruz parmağımıza. Halkamızın içine 6 tane, şöyle çiçeğimiz güzel görünsün, 6 tane zürafa yapacağız. 6 tane zürafamızı yapıyoruz halkamızın içine. Başlamadan <laughs> bakın sevgili takipçilerim. Yani böyle bir şey olabilir mi? Hemen daha başlar başlamaz başladık. Şöyle şuradan başlayayım. Bari yine düğüm oldu burası. Hemen keselim. Parmağımızla 6 tane zürafa çekeceğiz. Sıkıca tutayım. İçine çok az böyle küçük bir boru yapacağız yine. Aslında bu çiçeğin modeli düz ama <clears throat> tesbihlerde düz çiçek biraz zor oluyor. Ben hafif boru şeklinde yapıp tesbih borusunun içine oturtturdum. 2 2 3, şuradan biraz sıkalım ya, açılıyor. 3 4, hatta çıkaracağım şöyle. 5 ve 6. Böyle ara verdiğim zaman da video çekmeyi özlüyorum. Evet, 6 tane çektik zürafamızı. Umarım net görünüyordur. 6 tane zürafamızı çektik. Biliyorsunuz her zamanki gibi etrafına önce bir sıra gidiyoruz. Bir sıra etrafına gidiyoruz. Çünkü çok hafif bir boru oluşturacağız buna.
Tesbih yapıyoruz bu çiçeğimizle. Akşam sizler için çıkarttım. Dedim yarın sevgili takipçilerime video çekeyim. Özlemişlerdir beni. Umarım özlemişsinizdir beni. Borumuzu yapıyoruz hafif hemen. Evet, bir sıra gittikten sonra biliyorsunuz artık bunu. Şöyle hemen hafiften sıkıp yuvarlak yapacağız. Yani şöyle ikiye katlayarak döne döne etrafını borumuzu oluşturacağız. Döne döne, çok hafif, çok değil. 3-4 sıra bir şey yapacağız borumuza. Ondan sonra hemen yaprak dilimimizi yapacağız. Gördüğünüz gibi çiçeğimizde 3 renkten yaprağımız var. 3 renk yapıyoruz. Açık mavi, sarı ve parlament mavisi tonlarında yapacağız. Çünkü boncuğumuz da o tonlarda, tesbih boncuğumuz da o tonlarda. Ben bir de bundan mor yapacağım. Mor, açık pembe, sarı yapacağım. Tabii bitmiş halini Instagram adresimden görebilirsiniz. Aysun'un İğne Oyası. Abone olmayı da unutmayın sevgili takipçilerim, yeni gelen arkadaşlarımız. Beğenilerinizi de bekliyorum. Bakın borumuz oluştu bu arada. Şimdi hemen çok fazla değil. Yani 3-4 sıra bir boru yapıyoruz. Dediğim gibi çünkü bu çiçekte boru yoktu. Düz bir çiçekte bu boruyu ben oluşturdum. Tespihlerde yaparken, kullanırken bu çiçekleri zor oluyor. Düz oluyor. Hoş durmuyor. Evet. Bakın yaptık borumuzu. Şimdi 6 tane zürafa yaptık ya. 2 zürafanın içine 3 tane zürafa yapacağız. 2 zürafanın içine 3 tane zürafa yapacağız. Çünkü 3 dilimli bir çiçeğimiz. Öbür ince iplere de alışınca insanın eli bunlar biraz kalın geliyor. Çekin. Çekiyorum gerçi. Sizler de ipiniz kalın geldiği zaman çekebilirsiniz. Evet. Yanlardan ve ortadan arttırarak ilerliyoruz. Yanlardan ve ortadan arttırarak ilerliyoruz. Şöyle yanlardan, iki yandan ve ortadan arttırarak ilerliyoruz.
Bu yanlardan arttırma ve ortadan arttırma işlemini büyük, alttaki büyük, yani şuradaki çiçeğimizi yaparken, büyük çiçeğimizi yaparken 5 sıra, küçük çiçeğimizi yaparken de 4 sıra yapacağız. 4 sıra yapacağız. Unutmayın, büyük çiçeğimizi alttaki büyük çiçeği yaparken 4 sıra, üstteki küçük çiçeğimizi yaparken de, yok kafam karıştı. Alttaki büyük çiçeği yaparken 5 sıra ilerleyeceğiz. Üstteki çiçeğimizi, küçük çiçeğimizi yaparken de 4 sıra. Yani şuradan 1, 2, 3. Ortadan da sayıyorsunuz 3 sıra. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Dün bir sergiye gittim sevgili takipçilerim. Aslında YouTube'a da koyacaktım. Çektim ben ama böyle telefonla diklemesine çekmişim. Çok böyle net göstermiyor. Hatta Bursa gezisindeki çektiğim gibi çıkmış. O yüzden yayınlamadım. Çok güzel sergi, harika. Eğer İstanbul'da oturanlar varsa İstanbul Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin Kadın Koordinasyon Merkezi'nin hazırladığı kursların sergisi. Benim de gittiğim kursun sergisi. Gerçekten çok güzel emekler yapmışlar. Sizlere de tavsiye ederim. Yeri Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin yanında Kültür Merkezi'nin içinde. Gitmek isteyen sevgili takipçilerim, Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin yanında Kültür Merkezi var. Oraya gidip görebilir. Bakın 1, 2, 3, 4. Son sıradayız. Son sıradayız. Küçük şu ortadaki çiçeği yapacaksanız 4 sıra yeterli oluyor. Büyük sırayı yapacaksak, pardon, ben yine sizlere yanlış bilgi verdim. Alttaki çiçeğimiz 6 sıra, üstteki çiçeğimiz 5 sıra. Kafam karıştı. Alttaki çiçeğimiz 6 sıra yapacağız. Üstteki çiçeği yaparken 5 sıra yapacağız. Lütfen buna dikkat edin. Kafam karıştı az önce benim. Alttaki büyük çiçeğimizi arttırmasını 6 sıra, üstteki çiçeğimizin arttırması 5 sıra. Yanlış bilgi verdim sizlere. Tekrar şimdi söyleyeceğim zaten. İpim de yine az <laughs> kaldı. Evet.
Hemen 5 sıra yaptık. Eğer büyük çiçeği alttaki çiçeği yapacağımız zaman şu çiçeğimizi bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bu büyük çiçek 6 olacak. Bu ortadaki küçük çiçeğimiz 5 sıra olacak. Ortadan da sayacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra olacak. Bunu unutmayın. Evet, şimdi hemen bir ara verdim. Kestim ben arada. İpim bitti çünkü onu ekledim. Eksiltiyoruz artık. Hiçbir yerden arttırmadan, hiçbir yerden arttırmadan eksilte eksilte ilerleyeceğiz. Alttaki büyük çiçeğimizde 5 tane kalacak. Üstteki küçük çiçeğimizde 4 tane zürafa kalana kadar eksilteceğiz çiçeğimizin. Ben şimdi orta çiçekten başladım. Ama alttaki çiçeğimiz de aynı şekilde. Aynen bu şekilde yapacağız. Sadece bir sıra büyütüyoruz. 4 tane zürafamız kalacak. Büyük çiçekte 5 tane kalacak. 3 yapraktan oluşuyor. 6 tane zürafa çekerek küçük bir boru yaptık. O zürafaların 2 tanesinin içine bir yaprak, 2 tanesinin içine bir yaprak, yani 6 zürafadan 3 tane yaprak yapacağız. Yarınki videomuzda sizlere dikim aşamasını da göstereceğim. Bitireceğiz. Sizler de bitireceksiniz bu yaprakları evde. Ondan sonra birleştireceğiz. Hemen az kaldı. İpinizi güzel çekin. Eğer ipleriniz kalınsa, benim bu elimdeki biraz kalın, şeyden kaynaklanıyor, boyadan kaynaklanıyor. İpinizi çekerek kullanın. Elinizle de önce bir çekin. Evet. 3. Şimdi bunun etrafına kontür gideceğiz. Çiçeklerimizin dilimlerinin etraflarına kontür gidiyoruz. Kontürlerimizi de geçeceğiz. Tabii ben yapraklarımı bitirdikten sonra geçiyorum. Çünkü ayrı ayrı iplerle geçeceğiz kontürlerimizi. Şimdi sizlere yapım aşamasını göstermek için Son aşamadayız. 4 tane kalacak. Evet, bitti. Evet, bakın. Bitirdik. Ay maalesef çakmamdı. Bakın bitirdik. Şimdi bunun etrafına kontürümüzü geçeceğiz. Onu göstereceğim hemen size. Şöyle 3 kat ipimizi alacağız. 3 kat ipimizi alıyoruz. 3 kattan yaptım ben kontürümüzü. Hemen biliyorsunuz artık yeni gelen, yeni katılan arkadaşlarımız için benim eski takipçilerim artık videolarımı izleye izleye kontür çekmeyi de öğrenmişlerdir muhakkak. Böyle 3 kat ipi yaprağımızın etrafına çekiyoruz. Zürafayla birleştiriyoruz ki yapraklarımızı tok tutsun. Tok olsun yapraklarımız, daha kendilerini göstersinler. Bir de etrafındaki rötuşlar. Yaprağı çekerken kontürünü yuvarlak bir şekil vererek çekin. Hani elinizle de biraz düzeltin, o yuvarlak havayı vermeniz lazım. Bakın. Çeke çeke yapıyoruz. Şimdi size ip çekmeyi de göstereceğim birazdan. Hani bilen vardır ama bilmeyenler de vardır büyük bir ihtimal. Şöyle yaprağımızı çevire çevire diğer yapraklarımızı da bu şekilde yapacaksınız. Çevire çevire yapıyoruz. Geçen işte dün sergiye gittiğimde orada bir Elif hocamız var. Çok tatlı Elifçim. O güzel işlerin hocası. Hiç çakmak kullandırtmıyorum ben öğrencilerime diyor. Benim gittiğim dönemde Esra hocamız bize kullandırtmıyordu ama çakmaksız da yapamıyorum ben. Yani olmuyor. Kullanmamak tabii ki daha güzel çakmak ama işte ben kullanıyorum sevgili takipçilerim. Elim kolum çakmak benim. Şimdi çakmağımı unutmuşum, ondan bahsettim. Evet, bakın nasıl yuvarlak bir havaya verdi. Şurası biraz daha şey olmuş, yuvarlak olacak. Evet, ipler karıştı şimdi. Son aşamadayız.
Hemen şu fazlalıkları kesiyoruz. Çakmağım olmadığı için şimdi yakamayacağım. Bakın. Bakın sevgili takipçilerim, bu şekilde bu ortadakini yaptık. Büyüğünü yaptığınız zaman 6 sıra, küçüğünü yaptığınız zaman 5 sıra yapıyoruz. Aynen hemen yanına aynı şekilde yaptığımız şekilde yanına maviyi yapıyoruz. Onun yanına sarı yapıyoruz. Alttakini de aynen 6 taneden yapıyoruz. Yarın bu yaprağını göstereceğim. Dikim aşamasını göstereceğim. Yani bu iki katını bitirilmiş halini sizlere yarın göstereceğim. Bugünkü videomuz bu kadarlık. Yarın iplerimin numaralarını da vereceğim. Aysun'un İğne Oyası'ndan herkese sevgilerle. Yarın görüşmek üzere. Kolay gelsin. Bana abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizlere kolay gelsin tekrar.